Onur, oyun hamurunu mu eziyorsun? Bak bak, ezdi oyun hamurunu. Niye öyle bir şey yaptı? Bir de renkleri karıştırmışsın. Onur oyun hamurunu eziyor bakın. <laughs> Ezildi. Tatam, bitti mi? Çift renk oldu. Bakayım. <laughs> Çok güzel oldu.
Bak kadın da şimdi bir şey demiyor. Yardım et hadi bakalım, yardım et.
Vallahi yardım ediyor.
Hadi yardım et, geç. İşe girdi arkadaşlar Onur. Elinle götür bak. İşe girdi arkadaşlar Onur artık. Ayakkabıcıda çalışıyor.
Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abime.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin?
Hayatım bakar mısın? Sen de dinle. Onur, bu bebeği soydun. Onu anladım. Hadi bunu attım. Ya bu skuterın tekerinden ne istedin?
Anne kırdı.
Nasıl anne kırdı? Skuter nerede o zaman? Hadi bunu da anladım. Peki Onur, bu Romeo'nun ayağından ne istedin?
Anne bunu da.
Bu Romeo'nun ayağı nerede? Bunu da anladım.
Hayır, ben kırmadım onu.
Ya peki bu? Ya bunu nasıl kırabildin ya?
Onun skuturu nerede?
Ya bunu nasıl... Bu, bunun skuturu nerede? Hadi bunu da anladım. Peki bu... Ha bu top kek. Al senin olsun aşkım.
Anne diyeyim bak ne yaptı.
Ne yaptın oğlum? Hii, Onur, çatıya bu ayıcığı nasıl koydun sen? Onur, nasıl yaptın sen bunu? Nasıl alacağız şimdi biz bunu? Alabiliyor musun? Ha, alabiliyorsan iyi, tamam, korktum ya.